Finans Merkezi'nin son bölümüyle karşınızdayız. Öncelikle asgari ücret, sonrasında diğer detayları konuşmak üzere. PERYÖN, Türkiye İnsan Yönetimi Derneği Başkanı Buket Çelebiöven bizlerle birlikte. Hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi özellikle asgari ücret dün itibariyle açıklandı. 4250 lira olarak açıklandı. Beklentilerin üzerine %50'lik bir artıştan bahsediyoruz. Devlet burada çeşitli vergi kalemlerinden vazgeçerek işveren üstündeki yükü belli ölçüde hafifletiyor. Ama genel anlamda o yüksek enflasyondan gelecek olan baskıyı çalışana hissettirmemek adına böyle bir hamle var. Nasıl değerlendirirsiniz bu yaklaşımı?
Yani aslında dediğin gibi hani çalışanın enflasyon karşısında ezdirilmemesi ve özellikle pandemi sonrasındaki emeğinin karşılanması açısından olumlu bir gelişme. Ben hep şey söylüyorum, yani işverenlerin işlerini sürdürebileceğini, devam ettirebileceği ve çalışanların da aslında bu anlamda enflasyon karşısında ezilmeyecek şekilde bir hareket yapılması önemliydi. Hani şu anki ekonomik koşulları düşündüğümüzde asgari ücretin bütün işçi, bu artışın işçi, işveren ve devlet nezdinde elini taşın altına tutarak yapılabilecek pozitif bir ortamda bağlandığını düşünüyorum. Nitekim bu gelir vergisinin ve de damga vergisinin kaldırılması da aslında çok önemli bir gelişme. Şimdi konuşulan konulardan bir tanesi de aslında asgari ücretin üstündeki diğer ücretlerde de aynı asgari ücrete kadar olan gelirlerinde aynı avantajın yaratılması konuşuluyor ki bununla ilgili de zaten kanun değişikliği bekleniyor. O da çok pozitif bir gelişme. Fakat büyük resme baktığımızda tabii işverenler açısından değerlendirildiğinde hem aslında artan bu döviz ve enflasyon karşısında ithalat girdi maliyetlerinin artması hem de işçilik maliyetlerinin artması işverenleri bir miktar zorlayacak diyebiliriz. Ha, ne olur bunun sonunda? Açıkçası şimdi hani özellikle bu küçük işletmelerde bu maliyetleri karşılamakta zorlananlarda bu kayıt dışı istihdamın oluşmamasına dikkat etmek gerektiğini düşünüyorum. İkincisi de aslında şirketler bir şekilde maliyetlerini optimize edebilmek için bu otomasyon ve dijitalleşme imkanlarını daha fazla kullanmaya başlayacaklar. Bu da paralelinde istediğimiz o istihdamdaki büyümeyi etkileyebilir, olumsuz etkileyebilir diye bakıyorum.
Yani kayıt dışına kayma veya bir miktar belli bir süre sonra istihdam kaybıyla sonuçlanma riski var mı?
Bence var. Yani çünkü şirketler de bu ortamda sürdürülebilirliğini sağlamaya çalışıyorlar. Yani biz görüyoruz ücret artış bütçeleriyle ilgili Eylül'den beri çalışıyorlar tekrar tekrar. Bunun olduğunu söylemek mümkün. Nitekim bu enflasyonun tek haneli enflasyon ortamlarına geldiğimiz dönemde ücret artış dönemleri teke indirilmişti. Şu an tekrar 2'ye hatta 3'e arttığını görüyoruz.
Yani yılda 3 kez ücret uyarlaması gerçekleştirilecek, öyle mi?
Tabii. Yani Kasım ayında mesela yapılan yani ücret araştırmalarını biz işverenler ne yapıyor diye çok takip ediyoruz. Araştırma sonucuna göre aslında şirketlerin %27'si Kasım verilerine göre bir 2020 ücret artışının üzerine ek ücret artışı yapmıştı. %12'si de yapmayı planladığını söylüyordu ve ortalama medyanda bir %10'luk ücret artışı yapmayı planlıyorlardı. İşte bunların sayısı artacak. Belki zaten işveren açısından da hani ortamı gözlemek ve o tek artışı tek aynı anda vermek yerine 2-3 kere yapmak daha mantıklı hale gelecek diye düşünüyorum. Bir önemli konu da yani Eylül'den beri biz ücret artışlarını şirketlere soruyoruz. %20 ile başladık, %28'e kadar arttı Kasım'da. Muhtemelen bu asgari ücret artışı sonrası bu oranda yükselecek. Çünkü özellikle asgari ücret seviyesine yakın ücret alan çalışanlarda o adaletin ve iç barışın sağlanması için daha yüksek artışlar yapılması gerekecek. İşverenler maliyetlerini yönetmek için ne yapabilir? İkramiyelerle oynayabilir, sosyal yardımlarla oynayabilir. Dediğim gibi onlar da maliyetlerini yönetmek için her türlü opsiyonu değerlendirmeye çalışacaklardır.
Peki burada o zaman belki şöyle devam edebiliriz. Biraz önce söylediğim gibi tabii asgari ücretler genel düzeyini belirleyen çok önemli bir faktör. Yani ücret skalasının en altı %50 artıyorsa şu anda daha önce 2825 lira olan asgari ücret sırasında 4500 lira maaş alan biri şimdi asgari ücret 4250 liraya çıkıyorsa daha yüksek bir artışla hayatını sürdürmeyi bekliyor. Bu geçtiğimiz yıllarda da benzer dönemler yaşandığında veya artışlar böyle gerçekleştiğinde orta kesimle asgari ücret arasındaki makasın biraz daralmasıyla sonuçlanmıştı.
Evet.
Çünkü asgari ücret %50 artıyorsa onun bir üst dilimi belki buna yakın artıyor ama onun bir üst dilimine doğru geldiğimizde kabaca işte şu an 2825 üzerinden gidersek 5000'e kadar belki buna yakın bir oran alabiliyor. Ama 5000'in üzerine çıktığımızda oralarda biraz hayat standardından daha fazla fedakarlık beklentisi oluyordu. Bu da ortanca ücreti aşağı çekiyordu. Bu sefer bunu görecek miyiz? Bir de bunu sorayım sana.
Bence göreceğiz. Yani şimdi biz bunu geçmiş senelerde de gördük. Özellikle bu işçi ya da saat ücreti dediğimiz çalışanların ücretlerinin çoğu asgari ücrete doğru yaklaştı. Yani ortalama o anlamda fark küçüldü. Şimdi yukarıya doğru gittiğinde bu aslında beyaz yaka vesairede de yaşanmaya başlayacak diye söyleyebilirim.
Burada belki sorulardan bir tanesi de şirketler bir yerde bir alt sınır çekmek durumunda kalacaklar ya. Yani bu daha önce herkese %22 yapalım ya da %25 yapalım ya da daha sonrasında %28 yapalım iken Kasım başında senin verdiğin rakamlara göre. Şimdi asgari ücret %50 ise en düşük artış verdiğimize nerede çekelim o sınırı? Onun için bir fikrin var mı? Nerelerde olabilir bu? Yani enflasyona bağlı elbette ama enflasyon...
Muhtemelen enflasyon, yani enflasyon ne biterse minimum onu vermek zorunda kalacaklar. Çünkü aksi takdirde gerçekten çalışanlar bu anlamda huzursuz olacak, daha da zorlanacaklar.
Daha da zorlanacak hale gelecekler. Peki o zaman biz buradan istersen biraz daha PERYÖN 50 yıllık bir dernek. Dolayısıyla aslında Türkiye'nin zorlu zamanlarını, zorlu dönemlerini görmüş. Hem kurumsal hafızası yüksek hem de aynı zamanda birçok çalışmada, birçok devlete de destek olabilecek alanda geçmişte kendi üzerine düşen sivil toplum örgütü, kuruluşu desteğini vermiş bir yer. Dolayısıyla bu ortamda PERYÖN'ün genel bakışı ve bu 50. yıl kutlamaları çerçevesinde önümüzdeki döneme rehberlik yaratabilecek bundan sonrasına ilişkin faaliyetlerinde neler var?
Tabii. Çok güzel söyledin. PERYÖN aslında yarım asırlık bir çınar oldu. Yani PERYÖN'ün misyonu şöyle söyleyebiliriz. Şimdi ve gelecek için daha iyi bir çalışma hayatına liderlik etmek. Bu kapsamda da aslında daha demokratik ve daha kapsayıcı bir iş hayatına ulaşmayı hedefliyoruz. Bu doğrultuda da faaliyetlerimizi yapıyoruz. 4000'e yaklaşan üyemiz, işte 4 şubemiz, 2 temsilcimize milyonlarca insana ulaşıyoruz. Şimdi biz PERYÖN'ün 50. yılında şöyle bir şey söyledik. Dedik ki gelecek insan konuşursa başlar deyip aslında bir diyalog seferberliği başlattık. Diyalog seferberliğinden kastımız şu, yani böyle bir dönemde hiç olmadığı kadar yani daha fazla o dayanışmayı ve paylaşımı yaratmamız lazım. O yüzden biz de herkesi işbirliği yapmaya ve insanı konuşmaya davet ettik diyebilirim. Neden? Biraz ondan bahsetmek lazım belki de. Zaten pandeminin değiştirici etkisinden ve dönüştürücü etkisinden bahsediyoruz. Hem işverenler hem çalışanlar açısından. Neyi gördük? Çalışma modelleri değişti. Uzaktan çalışma, esnek çalışma, hibrit çalışma hayatlarımıza girdi. Hızlı bir dijitalleşme var. Ama bence en önemlisi çalışanlar nezdinde hepimizin içine dönmesiyle bir anlam arayışı oldu. Yani bu benim işim için, benim işim benim için ne anlam katıyor? Ve de benim çalıştığım şirket benim iyi olma halim ve toplumun iyi olma hali için ne yapıyor? Şirketler de aslında hem çalışanlar için hem de yaşadığımız bütün bu dönüşümle birlikte sürdürülebilirlik ve uzun vadeli etki ve sosyal etki için ne yapabilirim? Bunu düşünmeye başladılar. Bunları neden anlattım? Yani bu dönüşümün neticesinde şunu görüyoruz. İnsan artık hiç olmadığı kadar iş hayatının merkezinde. Dolayısıyla insana ve insani olana yeni bir bakış açısı var, ihtiyaç var. Şirketler dönüşüm karşısında işte hızlı olacaklar, çevik olacaklar, yalın olacaklar. Ama bunun için insana ihtiyaçları var. O yüzden de çalışanlar için daha güvenilir, daha adil, daha açık ve daha kapsayıcı bir kültür yaratmaları gerekiyor.
Biz de bu yüzden işte o çalışma hayatının dönüşümüne liderlik etmek için şirketlere, iş dünyasına rehberlik etmek adına çalışıyoruz. Yani birçok aktivite yapıyoruz. Ödüllerimiz var, kongremiz var. Hepsinin ana amacı aslında iş dünyasına bir katkı yaratmak, o dayanışmayı ve paylaşmayı arttırmak diye söyleyebilirim.
Peki şimdi o zaman kongreyi ne zaman yapıyoruz? BloombergHT ortaklığıyla gerçekleştiriyor PERYÖN bu yılki kongreyi.
Evet, evet.
Online olarak gerçekleşecek ve aslında çok değerli katılımcılarla iyi de bir programla gerçekleşecek buradaki kongre. Dolayısıyla biraz içeriğinden, biraz kimlerin olacağından bahsedersek zannediyorum aydınlatıcı bilgi vermiş oluruz.
Süper. Kongre 22 Aralık'ta. Evet, teşekkür ediyoruz BloombergHT işbirliğiyle, yani organizasyonda ve geniş kitlelere ulaşma adına bize çok büyük destek vereceğinizden eminiz. Bu 29. kongre aslında PERYÖN Kongre büyük bir iş dünyası için ekosistem haline geldi. Biz hem iş dünyasının nabzını tutmayı hem de aslında global arenadaki gelişmeleri bu kongrede paylaşmayı hedefliyoruz. Bu sene düşündük, yani hem gelecek insan konuşursa diyoruz hem de bu değişim ortamında aslında hiç olmadığı kadar öğrenmeye ve yeniyi denemeye ve birbirimizle öğrendiklerimizi paylaşmaya ihtiyacımız var. Bu yüzden bu seneki kongreyi herkese açık ve ücretsiz yaptık. Dolayısıyla BloombergHT.com'dan ve Peryön'ün adreslerinden ücretsiz olarak izlenebilecek. İnsan konuşmak isteyen herkesi, insan konuşmak ve dinlemek isteyen herkesi bekliyoruz diyebilirim. Tabii bunu sponsorlarımız sayesinde yaptık. Sponsorları saymayacağım tek tek ama onlara da çok teşekkür ediyorum. Tema Gelecek İnsan Konuşursa başlar. Üç başlıkta aslında insan konuşursa, umudu parlatanlar ve ortak payda dedik. İşte insan konuşursa da insanı anlamı, çeşitliliği ve kapsayıcılığı, yeni iş modellerini, İK'nın yeni rolünü, bu anlam aramayı konuşacağız. Umudu parlatanlarda umudu aramak yerine nasıl faaliyete geçebiliriz? Aslında ne bekliyoruz bu ortamda, çalışanlar ne bekliyor? Mutluluk, bunları konuşacağız. Ortak payda da geleceği, yani bu yıkıcı yeni dünyayı, mesafesiz liderliği, bağlılığı, çalışana söz hakkı vermenin önemini. Çok önemli konuşmacılar var yabancı konuşmalarımızda. Martin Ford aslında Türkçe'ye de çevrilmiş kitabı. Robotların Yükselişi kitabıyla aslında çok ünlü ve Financial Times'ın Magazine tarafından da yılın en iyi iş kitabı ödülünün sahibi Martin Ford bizde olacak.
Okudum, harika bir kitaptı.
Amerikalı psikolog ve yazar Barry Schwartz, Seçme Çelişkisi, Paradox of Choice üzerine kitabı var. O bizle aslında belirsizlikte yaşamayı konuşacak.
Ravin Jesuthasan, Reinventing Jobs ve biraz daha Work Without Jobs, yani o teknoloji ve teknolojinin hayata getirdiklerimizi anlatacak. Mutluluk dedik. Jen Lim aramızda, Zappos Kültür kitabının yaratıcısı ve Mutluluğun Ötesindeki kitabın yazarı. O da bizle tecrübelerini paylaşacak.
Bu dönem herhalde bize birazcık memleketin ağır gündeminden kurtaracak, havayı biraz daha farklılaştırabilecek bir kongre olacak gibi görünüyor.
Evet, umut diyelim. Dolayısıyla çok değerli konuşmacılar var. Herkesi bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Buket Çelebiöven aktardığın değerlendirmeler için.